Bayram öncesi tatili fırsat bilen vatandaşlar her yıl otogarları doldururken bu yıl alışık olduğumuz o görüntülerden eser yok. Bilet fiyatlarındaki artış bayrama sayılı günler kala otogarları boş bıraktı. Her bayram öncesi otogarlarda görmeye alışık olduğumuz o yoğunluk bu bayram öncesinde yok. Çünkü otobüslerdeki bu bilet fiyatları yolcuların sayısını da etkiledi.
Her bayram görmeye alışkın olduğumuz otogarlardaki o yoğunluk bu yıl pandemiyle gelen yasakların birçoğunun kaldırılmasına karşın beklenenden oldukça düşük kaldı.
Böyle bir gidişatla bu sektörün gidişi çok sıkıntılı yani. Gün gelecek araba kaldıramayacağız duruma geliriz eğer böyle olursa. İstanbul'a giden aracımızda 3 tane yolcumuz var. Bugün kaldırdığımız bütün arabalarda doluluk oranımız %20'yi geçmez.
Bayram öncesinde dolu olmasına alışkın olduğumuz bu otobüs sadece 5 yolcu için hareket edecek.
Bayram öncesi Elazığ'a gelen yolcularda geçtiğimiz yıla göre düşüş olsa da asıl azalma Elazığ'dan gidişlerde yaşandı. Öyle ki doluluk oranı %15'lere kadar düştü.
Servis sayımızın bir tane, İstanbul'dan kaldırdığımız araç sayımız bir tane, %100 doluluk oranında. Ama bunun kıyaslamasını yapalım. Elazığ'dan kaldırdığımız araçta çok kısıtlı yolcu, yani %10-15 doluluk oranımız var. Buradan hiçbir şekilde yolcu bulamıyoruz şu anda.
Otobüsçüler Odası Başkanı Yüksel Yüce bu rakamlarla yolcu bulmanın çok zor olduğunu dile getirdi.
Yani önümüzde bir iki tane bayram ve bir yaz sezonu var. Arkasından tekrar kış geliyor. Yani bu rakamlarla yolcu bulmak çok zor.
Bu yıl otobüsle yolculuk yapmak isteyenler için bilet fiyatları 220 liradan başlıyor, 550 liraya kadar çıkıyor.
İstanbul fiyatımız 500 TL, Ankara fiyatımız 400 TL, Mersin 270 TL, Adana 250 TL. Çünkü otobüslerin fiyatları arttı. Bunun artma sebebini de şöyle diyeyim. Otobüsün gider kaleminde petrol %90'ı temsil ediyor. %90 olunca da biz fiyatlarımızı artırıyoruz. Bu şartlarda yolcu bulamıyoruz.
Vatandaşlarsa bilet fiyatlarındaki pahalılıktan dert yandı.
Bilet fiyatları çok yüksek gerçekten. İzmir'e gidiyorum. 500 liraya aldım. Düşünüyorum şöyle 4 çocuklu bir ailenin memleketinde gidiyor olması veya bir üniversite öğrencisinin ailesinin yanına gidiyor olması gerçekten çok zor. İnsanlar çok ciddi sıkıntı içerisindeler. Ne olacak, nereye kadar gidecek gerçekten bilmiyorum. Ama bu bilet fiyatları, diğer ürünlerin fiyatları artık insanların alım gücünü gerçekten çok çok arttı.
Bayram tatilini geçirmek için Kayseri'ye gidiyorum. Fiyatlar yükseldi haliyle. Otobüs fiyatları artı bu bayram dolayısıyla biraz daha fazla oldu.
Bilet fiyatları şu an bayram tatiline millet de gidiyor. Yani bence pahalı biraz. Geçen sene de gitmiştim. Arada çok fark var, pahalı.
Yani çok pahalı öğrenci olarak.
Genel olarak her şey pahalı. Hayır, mesela ben vizelerden sonra memlekete gidememiştim. Sıkıntı çekiyoruz yani.
İşte eskilere göre bayağı bir pahalı oldu bu biletler. 2-3 katı arttı.